Evet, tekrar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Huzurlarınızda en nihayetinde Hip Hop serimin onuncu bölümüyle karşınızdayım. Çok şükür Allah'a onuncu bölüme geldik. İzlenme oranlarından da hakikaten çok memnunum. Maşallah çoğu hip hop videom daha henüz aylar geçmesine karşın, haftalar geçmesine karşın yüzü geçememiş izlenme oranlarında. Olsun, yapacak bir şey yok. Sağlık, sıhhat olsun diyorum. Ama bir yandan da tabii merak ediyorum. Yani bu hani Türkçe rap'i deli gibi dinleyen, hani böyle rap sevdalısıymış gibi gözüken o genç arkadaşlarımız neredeler? Hani ben onların da gelip bu kanala bu videoları izlemesini istiyorum. Çünkü gerçekten de hani bilenler bilecektir. doksanlı yıllarda özellikle Amerika'dan çıkmış olan rap albümleri gerçekten de çok başarılı, çok sağlam işlerdi. Ve yani üst üste gerçekten de süper düper hep işler çıkmıştır. Ve her zaman şunu da söylerim, eğer rap müzik yapacaksa birisi gerçekten de Amerikan rap müziğini iyi bilmesi gerekmektedir. Hani sevmediği tarzlar bile olsa bence bütün albümleri şöyle bir e, dinleyip bir göz atmalıdır diyorum. Ee, uzun zamandan beri yoktum. Geçtiğimiz videoda da zaten bunu belirtmiştim. Annem buradaydı. Kendisiyle beraber e, bol bol güzel vakit geçirdim. E, o yüzden de çok da fazla video işlerine bilinçli bir şekilde zaman ayırmadım. Ve dediğim gibi bugün onuncu bölümde karşınızdayım. Yine hip hop, rap diyeceğiz. doksanlı yıllar diyeceğiz. üç farklı yakadan yine üç tane sapasağlam bomba gibi albümü sizlere tanıtacağım arkadaşlar. İlk albümümüz Batı yakasından gelsin. Nedir o da? Twinz Conversation arkadaşlar. Twinz hakikaten de isminden de belli olduğu gibi bu abilerimiz ikiz arkadaşlar. Gerçekten de biyolojik olarak ikizler ve birbirlerine tıpatıp benzemektedirler. Bu ikili arkadaşlar Warren G'nin prodüktörlüğünde bu albümü çıkarmışlardır. bin dokuz yüz doksan beş senesinde Def Jam Records'tan. Def Jam o dönem bir böyle e, Batı yakasını çıkartma yaptı. Batı yakasının şaşalandığını görünce hemen tabii e, oraya doğru aktı. Oradaki böyle çok da fazla ön planda olmayan gruplara, işte rapperlara albümler yapmaya başladı. Ve bunlardan bir tanesi dediğim gibi Twins'in Conversation albümüdür. Twinz grubu arkadaşlar kendileri Kaliforniya'nın Long Beach şehrindendir. Yani bizim bu Snoop Doggy Dogg'un, onun yanı sıra işte Dogg Pound, Daz Dillinger, onun yanı sıra Warren G'nin çıka geldiği şehirden çıkmıştır bu ikili. Ve yine aynı zamanda bu Death Row tayfasıyla, yani Snoop Doggy Dogg'la Daz Dillinger, Dogg Pound, efendime söyleyeyim doktor Dre, onun yanı sıra işte R B X, Warren G, bunlarla beraber doksanlı yılların başından beri e, birlikte takılmıştır bu ikili. Hatta hatta şöyle söyleyeyim, Bu ikili e, doktor Dre'nin The Chronic albümünde yine e, yanlış hatırlamıyorsam Little Ghetto Boy şarkısının klibinde gözükmüşlerdir. Ve dediğim gibi o zamandan beri, yani bin dokuz yüz doksan bir doksan iki yılından beri sürekli olarak bu tayfayla böyle haşır neşir olmuşlardır. Ve Warren G abi, Warren G kim diye soracak olursanız Warren G, doktor Dre'nin hem üvey kardeşi hem de aynı zamanda bugün herkes tarafından bilinen e, Batı yakasının en sağlam prodüktörlerinden birisidir. Kendisi bin dokuz yüz doksan dört senesinde yine Def Jam imzalı Def Jam Records'tan çıkarttığı e, Regulate G-Funk Era albümüyle tanınmıştır ve gerçekten de çok e, büyük bir popülariteye sahip olmuştur. Hatta hatta onun yanı sıra yine Nate Dogg'la beraber yaptığı Regulate şarkısı da zaten bugün hala hem rap dünyasında hem de genel müzik dünyasında bir klasiktir. Bilenler bilecektir. E, doksan dörtte kendisi e, bu Regulate G-Funk Era albümünü çıkardıktan sonra e, zaten o albümde Twinz'e bazı şarkılarda yer vermişti Warren G ve doksan beş senesinde yine baştan sona tamamıyla prodüktörlüğünü üstlendiği, müziklerini yaptığı Twinz'in bu Conversation albümünü piyasaya çıkardı. Albüm bana soracak olursanız arkadaşlar, ya abartmıyorum hiçbir şekilde, bir doktor Dre'nin Chronic albümüyle veya Snoop Doggy Dogg'un Doggy Style albümüyle e, birebir. Yani müzikler, beatler, her şey çok güzel. Yani ben bu albüme mesela bayılırım. Baştan sona tam bir tulumdur albümü. Yani hiçbir şekilde bu albümde boş şarkı yok. Yani hepsi birbirinden güzel. Bugün hala da ilk günkü tazelikte dinlerim bu albümü. Tam bir G-Funk havasıdır zaten. Warren G yaptı dediğim gibi müzikleri. Ve gerçekten de yani Batı yakasını yansıtan, o dönemi tamamıyla güzel bir şekilde yansıtan bir albümdür. Hatta ve hatta belki hani abartıyorsun abi diyeceksiniz ama e, Warren G'nin Regulate G-Funk Era albümünden daha fazla beğenirim bu albümü. Çünkü o albümde gene böyle hoşlaşmadığım bazı şarkılar vardı. Ama dediğim gibi bu albüm baştan sona on numara beş yıldız. Bu albümü ben ilk olarak nasıl e, buldum, nasıl tanıdım? E, benim arkadaşım var, samimi bir arkadaşım, ismi Nihat. E, kendisi o dönemlerde işte doksanlı yılların ortalarında sürekli olarak hani arada sırada anlatıyorum ya, böyle İstanbul'a gidiyoruz Zihni Müziğe falan rap albümü bakmaya, almaya. Kendisi gidiyor İstanbul'a. İstanbul'a gittiğinde yanlış hatırlamıyorsam Zihni Müzik'te bunun albümünü buluyor, alıyor, getiriyor ve bir dinliyoruz. Tabii dinledikten sonra ben hastası oldum. O gün bugündür hala da dediğim gibi benim en favori rap albümlerimden birisidir Twinz Conversation. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, müzik dünyasında pazarlama çok önemli. Yani bu albüm tabii ki de tutuldu, tutulmadı değil, e, bilindi. Özellikle hani Amerika'da tabii ki çok tutuldu o zaman çıktığında. E, yurt dışında hani Almanya'da da eminim ki çok fazla tutulmuştur. Ama Türkiye'ye çok fazla bunun böyle sesi gelmedi bu albümün. Anlatabiliyor muyum? Yani e, pazarlama çok önemli. Neden dedim? Şöyle, hani pazarlamadan kastım albümün reklamı değil. Pazarlamadan kastım Bu iki abinin pazarlanması. Şimdi bakınız, Snoop Doggy Dogg bugün e, bu kadar fazla meşhursa aynı zamanda o görünüşüyle de çok fazla dikkat çekiyor. Yani onun arkasında bir ekip var. Snoop'un işte saçını yapıyor, elbisesini giydiriyor. Bu Tupac'ta da aynıydı. İşte onun yanı sıra bu bildiğimiz yani meşhur ünlü rapçilerde de hep bu vardır. Yani giyim kuşam da dış görünüşte hani albüm kadar önemlidir. Anlatabiliyor muyum sizin pazarlanmanız açısından? Ee, şimdi birazdan zaten yakın planda göreceksiniz. Hani bu albümün kapağına baktığınız zaman hiç mi hiç çekici gelmiyor adama. Hani Warren G'yi bilmeseniz veya bu grubun nasıl bir müzik yaptığına dair bir bilginiz olmadığı takdirde bu albümün yanından bile geçmezsiniz. Çünkü burada görüyorsunuz bu iki abimiz böyle üzerinde normal böyle sıradan kıyafetler giymişler. Böyle bir işte açık hava bir yerde akşamüstü fotoğraf çekilmişler. Anlatabiliyor muyum? Yani Def Jam o anlamda iyi bir pazarlama e, nasıl diyeyim yapmamış bu albümle ilgili. Yani bu abilere şöyle daha can canlı bir kapakla ve dediğim gibi daha böyle karizmatik, cool görünümlü bir şekilde bu kapağı koysalardı eminim ki o dönem bu albüm çok daha fazla dikkat çekip çok daha büyük kitlelere e, ulaşabilirdi. Ha bugün ulaşmadı mı? Ulaştı tabii. Ama dediğim gibi hani o dönem Türkiye'ye hani bu albümün dediğim gibi sesi bile gelmedi. Arkadaşım Nihat o, bu albümü o zaman öyle hani bakıp arkasını işte aa Warren G yapmış deyip almasa hiç mi hiç haberim olmayacaktı benim de. Onun da haberi olmayacaktı. Mesela ben bunu o dönemki Source dergilerinde falan bile görmedim bu albümü ki Def Jam etiketiyle piyasaya çıkmış bir albüm ki Def Jam o zamanlar oldukça büyük bir e, rap, hip hop, e, müzik e, plak şirketiydi. Ve dediğim gibi arkadaşlar e, pazarlamasını geçecek olursak albüm her yönüyle çok güzel. E, baştan sona bol bol canlı enstrümanların e, yer aldığı, keyboardların döktürüldüğü, ritim gitarların döktürüldüğü, zaten dediğim gibi Warren G prodüksiyonu bir albüm. Baştan sona çok iyi arkadaşlar. Mutlaka mutlaka YouTube'da orada burada girin, Twinz Conversation diye yazın ve dinleyin. Emin olun hoşunuza gidecektir. Yani G-Funk zaten e, türünün en iyilerinden bir tanesi bu albüm. Onun yanı sıra hani rap müzik anlamında da gerçekten sağlam bir albüm arkadaşlar. Evet ve geliyoruz arkadaşlar ikinci albümümüze. İkinci albümümüz için Ohio'ya gidiyoruz. Amerika'nın Ohio eyaletindeki Cleveland şehrinden çıkan bir abimiz kendisi. Huzurlarınızda Flesh and Bone'un doksan altı senesinde yine Def Jam plak şirketinden çıkmış olan T H U G S albümü arkadaşlar. Flesh and Bone bilenler bilecektir. Dünyanın herkesin bildiği, çok yakından tanıdığı meşhur Bone Thugs-n-Harmony grubu vardır. Biliyorsunuz kimdir onlar? Bizzy Bone, Wishbone, Layzie Bone, Krayzie Bone Ee, onun yanı sıra beşinci elemanı grubun Flesh-N-Bone vardır arkadaşlar. Bone Thugs-n-Harmony grubu ilk olarak Ruthless Records'la anlaştıktan sonra doksan dört senesinde E P'lerini piyasaya çıkarıyorlar. Creepin' on a Come Up. Ee, o dönem arkadaşlar Flesh and Bone'un bir takım e, kanuni problemleri oluyor. Bu yüzden yanlış hatırlamıyorsam hapse giriyor. Dolayısıyla Bone Thugs-n-Harmony'nin o doksan dört senesinde çıkardığı E P'den sonra e, çıkarmış olduğu East nineteen ninety-nine Eternal albümünde ne yazık ki çok fazla yer almıyor. Birkaç şarkısı hariç. Dolayısıyla yine o albüm çıktığında grupla beraber e, sahneye falan da çıkamıyor diyebiliyorum. Ve dediğim gibi e, Flesh and Bone ne yazık ki Bone Thugs-n-Harmony e, grubundan o dönem ayrı kalıyor. Sonrasında kendisi hapisten çıktıktan sonra bin dokuz yüz doksan altı senesinde Def Jam Records'la anlaşıp bu albümü piyasaya çıkarıyor arkadaşlar. Albüm tabii ki de eğer biliyorsanız şayet Bone Thugs-n-Harmony e, havasında bir albüm. Yalnız albümün prodüktörleri çeşitli. Yani Bone Thugs-n-Harmony'nin o dönem e, bir tane prodüktörü vardı. Zaten o da çok sağlam bir prodüktördü. İsmi D J Unique'ti mesela. Bone Thugs-n-Harmony'nin e, ilk üç hatta bilemediniz dört albümünün e, bütün müziklerini yapan abimizdi. Oldukça sağlam işler çıkarmıştır. Bu albümde de birkaç şarkıda Flesh and Bone'a e, şarkı vermiş. E, onun dışında yine çeşitli karışık prodüktörlerin yer aldığı bir albüm. Bone Thugs-n-Harmony'nin e, sound'unu, vokalini bilenler bilecektir. Kendileri sürekli olarak flex tarzında bir e, tarzları vardır diyeyim. Hani böyle üst üste digidi böyle hızlı bir şekilde, kafiyeli, uyumlu bir şekilde e, rap yaparlar kendileri. Hani bizim Ceza'da bazen böyle sürekli olarak hiç e, durmadan tık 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 gidiyor ya. O stilde e, rap yapar bu Bone Thugs-n-Harmony. Flesh and Bone da tabii ki yine aynı şekilde, aynı sound'da, aynı stilde bu albümde yine rapini döktürüyor. Ee, yine bol müzikal bir albüm. Daha çok böyle batı yakası sound'unda ama onun yanı sıra doğu yakası sound'unda da böyle e, bir takım e, yani tınılar, melodiler bulabiliyorsunuz. E, kendisi dediğim gibi Flesh and Bone tıpkı diğer Bone Thugs-n-Harmony üyeleri olduğu gibi e, Cleveland, Ohio'dandır arkadaşlar. E, iyi bir albüm, güzel bir albüm. Hani baştan sona çok mu iyi diyemem ama şöyle söyleyeyim. Yani benim mesela e, sevdiğim, böyle çok sevdiğim bazı şarkılar var. Bunlardan bir tanesi yine albüme ismini veren T H U G S. Onun yanı sıra Nothing But The Bone in Me mesela, o da çok iyidir, severim. Onun yanı sıra Coming to Serve You.
Gibi böyle birkaç tane daha şarkısı var. Dinlenebilir bir albüm. Hani tavsiye ederim. Bir dinleyin derim. YouTube'da, orada, burada Spotify'ınız varsa şayet çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz bu albüme. E, C D'sini almak istiyorsanız tabii ki bunların C D'lerini bulmak artık çok zor. İkinci elden falan bulabilirsiniz ki zaten dolar biliyorsunuz uçtu gitti. Dolayısıyla hani, e, çok da fazla o anlamda hani illa da gidin C D'sini alın diyemem size. Ve geliyoruz arkadaşlar üçüncü albümümüze. Üçüncü albümümüzde yine e, güneyden Memphis, Tennessee'den arkadaşlar. Memphis, Tennessee'den çıka gelen ikili eight Ball M J G'nin üçüncü albümleri bin dokuz yüz doksan beş yılında çıkmış olan On the Top of the World albümü arkadaşlar. eight Ball and M J G gerçekten benim hani böyle doksanlarda çıkmış olan sağlam böyle e, güneyli rap gruplarından birisidir arkadaşlar. Hani gerek eight Ball'un vokali olsun gerek M J G'nin vokali olsun oldukça sağlamdır. Rap'e gerçekten çok güzel e, giden sesleri vardır ikisinde ve oldukça iyi işler yapmışlardır. Yani şu anda bile hala aktif olarak e, rap müzik dünyasında yer almaktadırlar. Gerçekten doksanlı yıllarda bir ara bayağı bir döktürdüler. Dediğim gibi bu üçüncü albümleri, ilk albümlerini bin dokuz yüz doksan üç senesinde çıkarıyor ikili ama onun öncesinde de bin dokuz yüz seksenli yılların ortalarından itibaren hani ilk albümlerini çıkarana kadar raple sürekli olarak uğraşıyorlar. Ve bu albüm Suave House adındaki e, o dönemin meşhur e, güney e, rap plak şirketlerinden bir tanesinden çıkıyor ve uzun bir sürede zaten ikili bu plak şirketiyle müzik kariyerine devam ediyor. Sonrasında hatta bir ara bu bizim Puff Daddy'nin e, Bad Boy Records e, firmasına falan geçtiler. Oradan yanlış hatırlamıyorsam iki binli yılların başında iki tane de albüm çıkarttılar. Ama doksanlı yıllardaki o havalarını hiçbir zaman olsun tabii iki binli yıllarda yakalayamadılar. Benim en favori albümdür. Ben de yine eight Ball and M J G'nin yine başka albümleri de var ama en çok beğendiğim albümleri budur. Ve zaten ben ikiliyi ilk olarak bu albümde tanıdım. O dönemler bilenler bilecektir. Türkiye bu Amerika'daki hip hop dergilerinden bir tanesi olan Vibe dergisi geliyordu. Ben Vibe dergisi mesela alıyordum arada sırada. Orada tabii içinde albümlerin bu reklamları falan vardı. Bu albümün kapağını görmüştüm ve gerçekten de ilgimi çekmişti. O vesileyle gel zaman git zaman Almancılardan oradan buradan derken bir şekilde bu albümü o zaman edinmiştim. E, kopya kasetini daha doğrusu edinmiştim. Orijinal C D'sini e, bulamamıştım ve dinlemiştim. Gerçekten de hoşuma gitti. Oldukça sağlamdır. Hani baştan sona çok çok güzel diyebileceğim bir albüm değil ama yüzdeliğe vurursanız albümün yüzde seksen beşi falan oldukça sağlam. Yani şarkılar birbirinden güzel. Ee, yine bu albüm de Batı yakası sound'undadır. Yani böyle G-funk havasında gidiyor. Ritim gitarların çok kullanıldığı, onun yanı sıra yine keyboardların çok fazla oynandığı, çalındığı bir albüm. Ee, dediğim gibi ikilinin vokalleri de çok iyidir. Rap olarak falan gayet güzel tok sesleri vardır. Özellikle eight Ball'un gerçekten tok bir sesi vardır. Tıpkı kendisi gibi cüsseli bir abimizdir.
Ve e, hakikaten mutlaka mutlaka dinlenmesi gereken bir albümdür. Girin dediğim gibi yine Spotify'ınızda, YouTube'unuzda e, eight Ball and M J G yazın ve bu albümü mutlaka dinleyin diyorum. Ve şimdi gelin hep beraber yine masamıza geçelim. Bu albümleri şöyle bir masaya yatıralım. Hem C D'lerimizin içine bakalım hem de bir yandan bu albümlere dair biraz daha konuşmaya devam edeceğim. Haydi bakalım. Evet, işte buradayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Twinz Conversation albümünün kapağı. Şimdi biraz önce size bahsettiğim mevzu pazarlama olayı dedim ya, çok önemli diye. Yani şu albüm kapağına baktığınızda gördüğünüz gibi çok sade, sıradan, basit bir kapak. Yani rap dinlemeyen bir adam bu albümün yanından geçtiğinde hiç mi hiç buna hani dikkat edip de aa bu albüm de neymiş bir alayım bakayım dinleyeyim demez. Yani gördüğünüz gibi bizim abileri ikisini sıradan bir şekilde giydirmişler. Artık açık hava mı stüdyo mu o da belli değil. Böyle hafif karartılmış bir havada adamların fotoğrafını çekmişler. Üstüne de sadece Twinz Conversation. Twins işte nedir? İkizler demek. E, conversation de sohbet demek. Yani böyle bir albüm kapağı. Dediğim gibi rap dinlemeyen birisinin hiç mi hiç ilgisini çekmez. İşte o açıdan her zaman diyorum yani kapak e, bile çok önemli bir müzik albümünün pazarlanmasında. Yani Snoop Doggy Dogg'un Doggy Style albümünün kapağı gibi böyle şaşalı, ilgi çekici bir kapak olsaydı bu albüm eminim ki o dönem çok daha fazla kitlelere ulaşabilirdi. Ama ne yazık ki Def Jam o dönem zaten bu e, Batı yakasından çıkarmış olduğu rap albümlerinin çoğunu zaten böyle sıradan basit kapaklarla piyasaya sürdü. Neden öyle bir şey yaptılar anlamış değilim. Neyse, yapacak bir şey yok diyoruz artık. Sağlık olsun ama buraya da yani ilginizi çekmek istedim biraz. Evet, albümün arka kapağına baktığınızda yine bizim ikizlerimiz burada. Şarkıların isimleri sıralandırılmış. Toplamda on dört tane parça var. Dediğim gibi tamamıyla bir Warren G prodüksiyonu arkadaşlar. G-Funk akıyor albümün her yerinden. Ve rap olarak da bu abiler sağlamdır arkadaşlar. Yani ikisi de oldukça iyidir o anlamda. Rapleri, vokalleri de güzeldir. Bakın görüyorsunuz burada yine ikizlerimiz tıpatıp birbirlerine benziyorlar. Ve şöyle C D'mizi kaldırdığımızda yine albümün C D'nin arka kapağındaki fotoğrafı görüyorsunuz burada. Yine burada Twinz Conversation yazmışlar ve içindeki booklet diyorlar işte burada. Insert ne derseniz deyin. Çıkardığımızda yine bu şekilde şöyle resimlerini görüyoruz. İkili ne yazık ki müzik kariyerlerini güzel bir şekilde devam ettirmediler. Ne oldu bilmiyorum ama bu albümden sonra Warren G'nin ikinci albümünde birkaç şarkıda featuring olarak yer aldılar. Sonrasında bir takım bazı rapçilerin albümlerinde yine böyle e, konuk olarak yer aldılar. Ama ne yazık ki ikili bir daha e, müzik kariyerlerini güzel bir şekilde götüremedi. Yani neden öyle oldu bilmiyorum. Aslında gerçekten de hani Rapçi olarak oldukça yeteneklilerdi. Yani bu albüm dinlediğinizde göreceksiniz. Hani rapleri, kafiyeleri, yorumları oldukça gayet güzel. Ee, ve yine tabii rap müziğine de sesleri güzel giden bir ikiliydi. Ama ne yazık ki olmadı. Hani ben beklerdim devamını getirmelerini ama getiremediler. Warren G ile de sonra aralarım bozuldu, bilmiyorum. Bir daha zaten Warren G de albümlerinde bunlara yer vermedi. Şu anda hala sağlar mı? Sağlar. Ama ne iş yaparlar doğrusu bilmiyorum. Ama mutlaka mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir Doggy Style Snoop Doggy Dogg albümü kadar, bir doktor Dre Chronic albümü kadar sapasağlam bir albüm arkadaşlar. Onlarla eşit seviyede. Çok güzel. Mutlaka dinleyiniz diyorum. Evet ve geliyoruz arkadaşlar eight Ball M J G On the Top of the World albümüne. Görüyorsunuz albüm kapağı ne kadar sağlam. Bakın biraz önce Twinz'i gösterdim. Şöyle hatta yan yana koyayım. Görüyor musunuz? Yani bunu demeye çalışıyorum. Çok önemli. Albüm kapağı o zamanlar gerçekten çok önemliydi pazarlama anlamında. Hani biraz önce de dedim ya, ben bu albümü hiç dinlemedim ama Vibe dergisinde bu albümün kapağını, reklamını görünce albüm hani merakımı çekti. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra mesela bu albümü tırım tırım aramaya başladım orada burada. O yüzden dediğim gibi kapak çok önemli. Evet, kapağımızda ikiliyi görüyoruz burada. eight Ball abimiz oldukça cüsseli, kilolu bir abi. Onun yanında yine M J G burada. Ortada güzel mor böyle spor bir arabamız var arkadaşlar. Ve en arkada da yanlış hatırlamıyorsam bu e, Suave House plak şirketinin prodüktörü Tony Draper'ı görüyoruz. Elinde ıstaka var. Burada yine eight Ball topumuz var, bilardo topumuz. Burada yine bu albüm içerisinde yer alan konuk rapperların isimleri sıralandırılmış. Ve albümün arka kapağını şöyle baktığınız zaman bu şekilde çok da fazla bir şey yok. on altı tane parça var toplamda arkadaşlar. Dediğim gibi albüm geneli oldukça güzel, tavsiye ederim. Sound olarak yine dedim ya G-Funk sound'unda melodik, seveceksinizdir. Yine ikilinin vokalleri oldukça iyidir. Böyle sert, tok sesleri vardır. Çok iyi rap yaparlar. Burada gördüğünüz gibi bir şey yok. Zaten albümün insert'ünde de hiçbir şey yok arkadaşlar. Şöyle tek yaprak bu şekilde. Bu zaten e, bendekisi iki bin bir senesindeki remastered versiyonu ama doksan beş senesinde çıkmış olan versiyonda yine aynı bu şekilde. Çok da fazla içerisinde böyle şey yok, resim falan. İşte burada yine albümün prodüktörleriydi. Bu projenin arkasında yer alan kişilerin isimleri sıralandırılmış. Oldukça güzel bir albüm. eight Ball M J G On the Top of the World. Ve geliyoruz üçüncü albümümüz arkadaşlar. Üçüncü albümümüz gördüğünüz gibi Flesh and Bone'un T H U G S albümü. Yine Def Jam etiketiyle bin dokuz yüz doksan altı senesinde piyasaya çıktı bu albüm. T H U G S'in de hemen bu arada e, açılımını söyleyeyim. Yani albümün ismi e, Truth Humbly United Gathering Souls. Yani diyor ki alçak gönüllülükle birleşmiş e, ruhların e, birlikteliği anlamına geliyor. Anlatabiliyor muyum?
Ee, biraz uzun bir <laughs> albüm ismi. O yüzden zaten hemen bunu T H U G S adı altında toplamış ki zaten o da ne anlama geliyor? Thugs, yani eşkıyalar anlamına geliyor ki zaten biliyorsunuz neydi? Bone Thugs-n-Harmony grubu e, ahenkli eşkıyalar anlamına geliyor. Thugs-n-Harmony. Evet, burada gördüğünüz gibi Parental Advisory olmazsa olmaz zaten. E, sakıncalı sözler içermektedir. E, içerik, sakıncalı içerik anlamına gelen e, amblemimiz var. Burada işte Flesh and Bone'u böyle yükselirken görüyoruz. Nereden yükseliyor? Ohio'nun Cleveland şehrinden. İşte burada Hollywood var, burada New York var, ortada da e, Cleveland şehri var. Burada yine böyle bir yüzünün fotoğrafı var. Burada gördüğünüz gibi gayet cool bir şekilde giymiş abimiz. Def Jam nasıl olduysa bu albümde masraftan kaçmamış. Gördüğünüz gibi güzel, çarpıcı bir kapak yapmış. Albümün yine arka kapağına baktığımızda burada yine Flesh and Bone'u görüyoruz arkadaşlar. Flesh and Bone. Burada da şarkılarımızı sıralı e, isimlerini görüyorsunuz. Toplamda kaç parçaydı? on yedi parça var arkadaşlar toplamda. on yedi parça var. Ve C D'mizi açıyoruz. Flesh and Bone'un e, sesi böyle nasıl diyeyim size çok incedir. Yani Krayzie Bone, Wishbone, Layzie Bone gibi değildir. Bizzy Bone gibi değildir. Böyle daha böyle kısık bir sesi vardır. Daha yumuşaktır sesi. E, her ne kadar sert gibi gözükse de abimiz sesi diğer grup üyelerine göre, diğer Bone üyelerine göre oldukça e, dediğim gibi böyle yumuşaktır. Yani rap'i daha böyle yumuşaktır ama yine tarz olarak onların yaptığı tarzda e, yapmaktadır rap. Flesh and Bone sonrasında yine başka solo albümler de çıkardı. Yanlış hatırlamıyorsam üç üç tane ya da iki tane daha solo albüm çıkardı bu ilk solo albümden sonra. Ve tabii yine Bone Thugs-n-Harmony grubuyla da e, müzik kariyerine devam etti. Şu anda hala da e, internette görüyorum yeni şarkılar yapıp piyasaya sürüyor. E, Bone Thugs-n-Harmony grubu tabii ki eskisi kadar iyi işler çıkaramıyor artık. Onlar da artık mantarladılar diyebiliriz. Tıpkı diğerleri gibi ama doksanlı yıllarda bilenler bilecektir. Bu abilerimiz estirdiler. Biraz önce belirtmiştim, albümün içindeki şarkılar çeşitli prodüktörler tarafından yapılmış. Sound olarak yine melodik bir sound. Yani e, G-Funk'a yakın bir sound. E, tam aslında G-Funk da denilemez ama melodik bir sound'u var. Yani keyboardların çok fazla kullanıldığı, hani scratch'lerin falan atılmadığı, öyle e, dediğim gibi bol müzikli bir albüm. E, beğenirsiniz. Bir dediğim gibi göz atın. Hani biraz böyle şey gibi oldu. Hani Bone Thugs-n-Harmony'yi daha tanıtmadan lap diye size Flesh and Bone'u tanıttım. Ama e, herhangi bir sıralı, sıralı bir şekilde gitmiyorum e, fark ettiyseniz bu hip hop videolarımda. Öyle ne eserse aklıma, gözüme ne çarparsa raftan çıkartıyorum ve size tanıtıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Videolarımı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum.